Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir talihsizlik yaşadık. Ne yaşadık? Hemen onu da söyleyeyim. Bakın iki motorumuz da arızalı. Arkadaşlar benzinlikten benzin aldık. Tabii benzin diye aldık. Benzin değil arkadaşlar. Farklı bir şey, karışım veyahut da deponun dibi diyelim. Gezinti videoları açacaktık. Alamadık, kaldık. İki motorumuzu da görüyorsunuz. Bujiyi yağlıyor, gaz yemiyor. Şimdi farklı bir benzinlikten diğer kardeşimiz motorla benzin almaya gitti. Benzin alacağız. O benzinliğin ismini vermeyeceğim size. Tabii isim vermek olmaz. Yalnız benzin alacağınız yeri söylüyorum arkadaşlar. Shell ve şeyden şaşmayın arkadaşlar. Opet. Shell ve Opet arkadaşlar. Benzinlerinizi buradan alın. Başka bir yerden benzin almayın. Ben size bu kadar söylüyorum. Yolda kaldık. İki motorda görüyorsunuz. Mazot kokuyor benzinler. Bir karışık bir şey. Motor rolante sayan motor rolante saymaz oldu. Salak salak çalışmaya başladı vesaire arkadaşlar. Bu benzin alttan sonra oluyor. Hatta depoyu da göstereyim. Bir de üstüne fullledik depomuzu. Şimdi aha gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Benzin de full. Şimdi bu benzini çekeceğiz çöp. Günah arkadaşlar. Burada bir yapılan alt takım var. Bu alt takım biliyorsunuz bugün 20-25 bin lira. Yani yapılan bir şey var. Eziyet var. Yani emek var. Sakın ve sakın dediğim gibi sadece Opet bir de Shell'den alıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu iki benzinlik. Geri benzinliklerden, özellikle bilmediğiniz benzinliklerden de hiç almayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bilmiyorum şimdi benzinleri çekeceğiz. Ama düzelir motorlar, ama düzelmez. Onun yine bir size gezinti videoları gelecek arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.